Kara'nın öfkesi patlar, Sema'nın kolunu kavrayıp mermer zeminde sürükleyerek onu malikanenin görkemli kapılarından dışarı fırlatır. Sesi öfkeyle titrerken artık ne evinde ne de ailesinde ona yer olmadığını haykırır. Sema, şaşkın ve nefessiz kalmış halde, gözyaşları içinde bir şans daha dilenir. Sözleri ağır bir sessizlikte yankılanırken, toplanan aile dehşet içinde bakakalır. Ceylan bebeğine daha sıkı sarılırken Kara'nın annesi donup kalır. Yüzünde hem rahatlama hem de hüzün okunur. İhanetin, sevginin ve kırılmış güvenin ağırlığı evin üzerine geçmeyen bir fırtına gibi çöker. Kara'nın nefesi ağırlaşır, göğsü inip kalkar, kalbindeki ateş sanki onu yakıp bitirecek gibidir ama gözleri hayatlarına sonsuz kaos getiren kadına kilitlenmiş kalır. Sema, kapının eşiğinde dizlerinin üzerine çöker, feryatları geceyi yırtar, yalnızca bir kurban olduğunu, bu hayatı asla istemediğini haykırır, sesi rüzgarın uğultusuna karışır. Komşular uzaktan toplanır, fısıltılar yangın gibi yayılır, gözleri önünde çözülüp giden skandalla herkes birbirini besler. İçeride Ceylan gözyaşlarını siler, hem acıma hem de öfke arasında sıkışıp kalır, Sema'nın bıraktığı yaraların asla silinmeyeceğini bilir. Kara'nın annesi nihayet öne çıkar, sesi titreyerek Sema'ya, utanç hepsini yutmadan önce onuruyla gitmesini söyler. Ve ağır kapılar gürleyen bir yankıyla kapanırken, malikane derin bir sessizliğe gömülür. Aile, Sema gitmiş olsa bile, onun açtığı yaraların hayatlarında sonsuza dek kalacağını fark eder.